Olay, Merkez Yüreğir ilçesine bağlı Levent Mahallesi'nde 10 Nisan günü meydana geldi. İddiaya göre, Vahide Kükrek'in evine iki kızını gelin verdiği ve bir kızlarını gelin aldığı akrabalarından bir grup kadın çocuklarla baskın yaptı. Eve gelen kadın ve çocuklar taş ve sopalarla camları kırdı. Gözü dönen kadınlar güvenlik kamerasını bile kırmaya çalıştı. O anlar ise saniye saniye güvenlik kamerası tarafından görüntülendi.
Sonra karakola gittikten sonra hepsi bizim evimize saldırmışlar. Benim oğlum Abdullah Kükrek beni çağırdı. Beni çağırdılar zamanı benim halim içeri giremedim. Bir yeri bırakmamışlar lan. Camı kırmışlar, evi kırmışlar. Bir yeri bırakmamışlar. Ben davacıyım. Gasp, haraç istiyorlar, oturmuşlar benden para istiyorlar. Kardeşleri kendi evlerinde öldürdü. Sebep sen oldun. Ben niye sebep oldum? Ben sizden barış istedim. Gelin kızlarınızı, karılarınızı alın. Kabul etmiyor. Ben korkuyorum. Can güvenim yok. Ben dün evde yatmadım.